Bir diğer deneyimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben ben Akif.
Ben de Eren.
Evet, hoş geldiniz çocuklar. Şimdi bitkilerimizi nasıl yeşerteceğiz onu öğreteceğiz arkadaşlarımıza. Küçük pamuklarımızı aldık, çay bardaklarının içine koyduk. Şimdi pamukların üstüne nohutlarımızı koyalım.
Kaç tane?
Hepsini koyabilirsin Eren.
Hepsini. Ya bunlar hep aynı yere gitti.
Tamam, aynı yerde olacak. Hepsini aynı yerde topla.
Tamam o zaman hepsini koyayım, bu
Ben
İki
kendi yerine.
yapamadım.
elini kullanabilirsin Eren.
Bir dakika.
Pamuğu koyayım mı?
Bir dakika, Eren de koysun. Evet. Tamam. Şimdi diğer pamuğumuzu da onun üstüne kapatıyoruz.
Eren böyle oldu.
Çünkü benimki kayıyor.
Kapatalım. Tamam, sorun değil.
Ama bayağı şey gitti Eren. Ama Eren seninki bayağı gitti ya.
Tamam, Akif'inkiyle devam edelim o zaman.
Tamam
Bir dakika,
Eren üst,
biraz koy.
tekrar deneyelim.
evet, on pamuğu iyice yatır yatır, bastır bastır bastır. Tamam, şimdi üç tane koy. Hepsini koymana gerek yok. Tamam, pamuğu da üstüne kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatın üstünü. Sen de Akif pamuğunu al. Üstümüzü kapatıyoruz. Şimdi onları uyutacağız. Daha sonra onlar uyanacak, yeşerecekler. Taze taze güzel nohutlarımız olacak. Şimdi hafifçe üstünü ıslatıyoruz pamukların. Akif, ilk önce sen ıslat pamuklarını.
Bence bu kadar yeter.
Tamam, şimdi Eren'e de verelim. Eren de biraz ıslatsın pamuklarını. Tamam.
Ama Eren sen çıktı. Şuraya biraz da koy.
Tamam. Şimdi biz bunları, tamam, yeterli Eren.
Ama
Yeterli. Şimdi biz bunları ne yapacağız? Odamıza güzel bir yerine koyacağız. Güneş gören yerine. Burada bunlar yeşerecek. Bir deneyimizin daha sonuna geldik. Tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.